Benim adım Ralf, gördüğünüz üzere bir tavşanım. Sağ gözüm kör ve bu kulağım duymuyor, sadece çınlıyor. Duymak ister misiniz? Evet, bu sinir bozucu değil mi? Evet. Kürküm tıraş edildi ve sırtımdan biraz kimyasal döküldü. Biraz kaşınıyor. Çok önemli değil. Nefes alırken ve etrafta dolaşırken çok acıtmıyor. Acıtmıyor. Evet bu acıttı. Ama sonuç olarak bunu insanlar için yapıyorsak sorun yok değil mi? Onlar biz hayvanlardan üstünler. Aya bile gittiler. Siz hiç uzay mekinde bir tavşan gördünüz mü? <laughs> Sanmıyorum. Demek istediğim şu ki ben bir uzay tavşanı değilim. Ben bir deney tavşanıyım. Babam, annem, kardeşlerim, çocuklarım hepsi birer deney tavşanıydı. Hepsi işini yaparken öldü. Benim de gibi. Sorun değil. Biz de ne yapmak için doğmuşuz ve bu biz tavşanları mutlu ediyor. Ah. Ah. İşe koyulma vakti. A, a, a Kötü gözüküyor biliyorum ama benim açımdan olaya bakın. İşimi yapıyorum. Eğer sadece bir insan daha güvenilir ruj sürebilirse ya da deodorant kullanabilirse, e Hey rap. Rabbi. Bu kameralar da neyin nesi kardeşim? O oh, şey bir, bu bir belgesel için benimleler. Bizi buradan çıkarmalarını isteyebilir misin? Sadece Öl... <laughs> bizi buradan çıkarmaları isteyeceksin. Ölmek istemiyorum adam. adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Adamı. adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Ben adamım. Biz buradayız. Erken döner misin? <laughs> Aa, özür dilerim. Sorun dilerim. Ya. Böyle nasıl? böyle iyi. <laughs> devam et dostum. Devam Aa, et. Peki hala, evet. Söylemek istediğim şu ki, herkes hayvanlar üzerinde denenmiş göz kalemi, e, şampuan, güneş kremi gibi ürünler almaya devam ediyor. Ama siz e, ve hayvan testine izin veren hükümetler olmasa nasıl bir iş sahibi olurdum? Sokakta olurdum. E, sokakta değil, bilirsiniz. ...normal bir tavşan gibi tarla dolurdum Ama... Ah, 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 ah. Bu çok iyi. Çok, çok iyi.